dalından kopan yaprakların sararan yanlarına yazdım adını. Sahte bir gülüşten ibarettin oysa. Ve hiç bilmedin ellerimin soğuğunu. Eylüldü. Dili geçmiş bir zamandı yaşadığımız. Adımlarımızın kısalığı bundandı. Bundandı gözlerimin durgunluğu. Sarı, sıcak cümlelerde sözün kadar yalan, ellerin kadar ıssız, sen kadar zamansız molalar veriyordun ve çocuksu bir bencillikle hüznümüz. Eylül'dü. İzlerini çizdiği zaman ansızın gidişin, şimdi yoktu bir anlamı suskunluğu. Çırılçıplak kala kaldım sessizliğinin orta yerinde. Sonra sesimi yankı vermeyen uçurumlar kıyısında yürüdüm bir zaman. En çok sesini aradım gözlerin ise asılı bıraktığın yerdeydiler hala. Gözlerini sildi zaman. Dedim ya, eğilildi. Savruluşu bundandı kimsesizliğimizin.